Merhaba arkadaşlar, Özgürce Matematik kanalına hoş geldiniz. Rasyonel sayılar konumuza rasyonel sayıların ondalık gösterimi ve devirli sayılarla devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen konumuza başlayalım. Ondalık gösterim konusunda altıncı sınıftan da öğrenmiştik arkadaşlar. Paydası on, yüz, bin gibi on ve onun kuvveti olan rasyonel sayıların virgül kullanılarak yazılışına ondalık gösterim denirdi. Hemen örneklerimizle yapalım arkadaşlar. üç bölü on. Paydamız on. O zaman bunu ondalık gösterim olarak yazabiliriz. Öncelikle bakıyoruz, bu bir basit kesirdir ve tam kısmı yoktur. Yani tam kısmı sıfırdır. Sıfırı buraya yazıyoruz. Sağına bir tane virgül yazıyoruz. Paydamıza bakıyoruz. Pay kısmımızı buraya yazacağız arkadaşlar. Ama nasıl yazacağız? Paydaya baktığımızda birin yanında kaç tane sıfır varsa, burada bakıyoruz on olduğu için bir tane sıfır var. Virgülün sağında o kadar basamak olması gerekiyor. Yani burada bir basamak olması gerekiyor. Zaten payımıza baktığımızda burada bir basamaklı bir sayımız var. üç var. üç bölü onun ondalık gösterimi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Tamımızı buraya yazıyoruz. Tam kısmın varsa eğer, yoksa sıfır yazıyoruz. Virgül yazıyoruz. Virgülden, virgülün sağında paydadaki birin yanında kaç sıfır varsa burada o kadar basamak olması gerekiyor. Yani burada bir basamak olduğu için burada üçü yazdık. Eğer burası yüz olsaydı eksik olan kısımları da arkadaşlar sıfır yazarak, virgülün sağına sıfır, sayıdan önce sıfır yazarak tamamlıyorduk. Onunla ilgili örnek de yapacağım. Geçen sene de görmüştük. altı bölü yirmi beş. Buraya baktığımızda arkadaşlar paydamızı dört ile genişletirsek, rasyonel sayımızı dört ile genişletirsek paydamız yüz olur. Yalnız e, sadeleştirme veya genişletme yaparak paydamızı on ve onun katları yapabiliriz. Fakat bu işlemi yaparken arkadaşlar paya da aynı işlemi uygulamayı unutmuyoruz. dört ile genişlettiğimiz zaman, yani çarptığımızda dört kere altı yirmi dört. Paydamız dört kere yirmi beş yüz. yirmi dört bölü yüz rasyonel sayısına ulaştık. Bunu ondalık gösterim olarak yazarken arkadaşlar bakıyoruz, tamımız var mı? Yok. yirmi dört bölü yüzde tam, tam kısmımız yok. O zaman buraya sıfır yazıyoruz. Sıfırın sağına bir virgül yazıyoruz. Hemen buraya bakıyoruz. yüz. birin yanında kaç tane sıfır var? iki. O zaman bu sağ taraf iki basamaklı olması gerekiyor. Pay kısmına baktığımızda zaten yirmi dört iki basamaklıdır. Hemen yazıyoruz. sıfır virgül yirmi dört altı bölü yirmi beşin ondalık gösterim olarak yazımıdır arkadaşlar. Ne yaptık? Rasyonel sayımızı dört ile genişlettik. Paydayı yüz yapabilmek için.
Payı ve paydayı dört ile çarptık. yirmi dört bölü yüz olarak yazdık. Tam kısmımız yok. sıfırı yazdık. Virgülümüzü yazdık. Birin paydada birin yanında kaç tane sıfır varsa virgülden sonra o kadar rakam olması gerekiyor. O kadar basamaklı olması gerekiyor. yirmi dörtü de buraya yazdık. Sonucumuzu bulduk. Eksi iki tam bir bölü iki. Buna baktığımızda arkadaşlar bileşik kesir varsa tam sayılı kesire çeviriyoruz önce. Bu şekilde tam sayılıysa arkadaşlar genişletme, sadeleştirme yaparken tam kısmını aynı şekilde bırakıyoruz. Kesir kısmını sadeleştirip genişletebiliyoruz. Bunu eksi ikiyi görmezsek bir bölü ikiyi arkadaşlar bunun paydasını on yapabilmek için beş ile genişletiriz. Eksi iki tamımızı aynen yazıyoruz. Sonra kesir kısmına arkadaşlar eksi iki tamımızı yazıyoruz. Onu çarpmıyoruz kesinlikle. beş kere bir beş, payımıza beş yazdık. Paydamız beş kere ikiden on oldu. O da eşittir arkadaşlar. Bunun ondalık gösterimi ise şu şekilde olacak. Tam kısmımız var. Karışmasın, başka renkle yazalım. Eksi iki tam beş bölü on olarak bir bölü ikiyi beş bölü on olarak da yazabiliriz genişlettiğimizde. Tam kısmını çarpmadık, ona dikkat ediyoruz. Tam kısmı aynen kaldı. Eksi iki tam, virgülden önce eksi iki tamımızı yazıyoruz. Virgül diyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya bakıyoruz. Birin yanında bir tane sıfır olduğu için virgülün sağında tek basamak olacak. Bakıyoruz beş zaten tek basamaklı. Eksi iki tam onda beş, ondalık gösterimi budur veya eksi iki buçuk diye de okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bunun ondalık gösterimi de bu şekildedir. Genişletirken, sadeleştirirken tam kısmına bir işlem uygulamıyoruz. Tam kısmı sayının aynı şekilde kalıyor arkadaşlar. Kesir kısmını genişlettik. Şimdi arkadaşlar ondalık gösterimden rasyonel sayıya nasıl çeviririz? Bu da bu işlemin tersi oluyor. Ne yapıyoruz? Hemen bakıyoruz. sıfır virgül dört. Bunun kesir çizgimizi yazalım. Tam kısmımız var mı arkadaşlar? Yok. sıfır yazıyor. O zaman buraya bir şey yazmayacağız. Paydaya bakıyoruz. Az önce öğrendiğimiz gibi paydada ne olması gerekiyor arkadaşlar? Onda dört. Ee, virgülün sağında bir tane basamak olduğuna göre paydamız burada on demektir. Yani birin yanında kaç sıfır varsa burası o kadar basamaklı olduğu için bu sayıyı da paya yazıyoruz. Bu kadar kolay. Tam kısmımız yok, yazmadık. Paydaya burada bir basamak olduğu için buraya on yazdık. Buradaki sayıyı da pay kısmımıza yazdık. Şimdi diğerine bakalım. üç virgül yirmi beş. Buna bakıyoruz arkadaşlar. Burada nedir? Tam kısmımız var. Onu kesir çizgisinin önüne yazacağız.
Paydaya ne yazıyoruz? Burada iki basamak olduğuna göre yüz yazıyoruz. Birin yanında iki sıfır var. Paydaya yüz yazıyoruz. Buradaki sayıyı da paya yazıyoruz. Tam kısmımız. Burada iki basamak olduğu için paydaya yüz yazdık. Birin yanında iki sıfır, iki basamaklı olması gerekiyor buranın. yirmi beşi de buradaki yirmi beşi de pay kısmımıza yazdık. Diğerine baktığımızda arkadaşlar eksi beş tam virgülümüz var. Burada altı yüz kırk üçümüz var. Eksi beş tamımız var. Kesir çizgimizi yazıyoruz. Burada kaç basamak var? üç basamak. O zaman buradaki payda da birin yanında kaç sıfır olması gerekiyor? üç tane. Burada kaç sıfır varsa virgülün sağında o kadar basamak oluyor. O zaman altı yüz kırk üçü de üzerine yazdığımız zaman eksi beş tam binde altı yüz kırk üç olarak bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Tam kısmını yazıyoruz. Varsa yoksa yazmamıza gerek yok. Ters çevirdiğimizde, rasyonel sayıya çevirmemizde bu şekilde arkadaşlar. Virgülün sağında kaç tane basamak varsa paydaya birin yanına o kadar sıfır yazıyoruz. Virgülün sağındaki kısmı da paya yazıyoruz. Buraya yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar bazen eksik basamak olabilir. Onunla ilgili de birer örnek yapacağız. bir bölü yirmi beş. Bunu dört ile genişlettiğimizde arkadaşlar paydayı yüz yapabilmek için dört kere bir dört payımız, paydamız yüz olur. O da eşittir arkadaşlar. Bunun ondalık gösterimi ise bakıyoruz tamımız var mı? Yok. Oraya sıfır yazıyoruz. Virgülümüzü yazıyoruz. Payda da birin yanında iki tane sıfır var. Yani bu sağda iki basamak olması gerek. Ama paya bakıyoruz. Burada dört var. Bu tek basamaklı. Eksik olan basamak yerine arkadaşlar virgülün sağına sayıdan önce sıfır ekliyoruz. İki basamaklı olması için buraya bir sıfır ekliyoruz. Sonra dördü yazıyoruz. dört bölü yüz oldu. Burada iki basamak olduğu için arkadaşlar iki tane e, sıfır olduğu için birin yanında payda da virgülün sağında şurada iki basamak olması gerekiyor. bir, iki burayla. Burada pay kısmımızda sadece dört yazıyor. Tek basamaklı olduğu için eksik basamak yerine virgülün sağına bir tane sıfır ekledik. Bu binde dört olsaydı dörtten önce bir tane daha sıfır olacaktı. Hemen bunun tersini de yapalım arkadaşlar. Ondalık gösterimden rasyonel sayıya çevirmede de görelim bunu. iki tam bu nedir? Binde üç demektir.
üç tane basamak var. Tamını yazıyoruz arkadaşlar. iki tam. Kesir çizgimizi yazalım. Buraya birimizi yazalım. Birin sağında kaç tane üç, e, sıfır olması gerekiyor? bir, bu virgülün sağındaki kadar sıfır olacak. bir, iki, üç tane. bir, iki, üç tane. Pay kısmımıza ne yazıyoruz arkadaşlar? Sadece üç yazıyoruz. iki tam binde üç demektir. Zaten bu şekilde okunur. Bunun tersi de bu şekildedir. Payda da birin yanında kaç tane sıfır varsa virgülün sağında o kadar basamak olması gerekiyor. bir, iki, üç tane sıfır var. Burada üç basamak var. Arkadaşlar bir rasyonel sayının payını paydasına bölerek ondalık gösterimle ifade edebiliriz. Bir rasyonel sayı aynı zamanda nedir arkadaşlar? Bu üç bölü beş demektir. Yani üçe beşe böl demektir. Genişletmek az önce yaptığımız gibi istersek iki ile de genişletebiliriz ama üçü beşe bölerek de bunu bulabiliriz arkadaşlar. Örneğin üçü beşe bölmek istediğimizde üçte beş var mıdır? Yoktur. O zaman buraya bir sıfır yazarız. Buraya bir virgül yazarız. Bunu önceki sene öğrenmiştik. Buraya virgül koyduktan sonra buraya sıfır yazabiliriz. otuzda beş kaç defadır? altı. altı kere beş, altı kere beş otuz. Burası sıfır kalan. Bunu sıfır virgül altı olarak hemen ondalık gösterim olarak yazabiliriz. Veya siz de soruda hangi şekilde istenirse o şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Ama bu şekilde de yapılabilir. Bölüm şeklinde olduğu için üçü beşe böldüğümüzde sıfır virgül altı olarak bulduk. İsterseniz biraz önceki şekilde de yapabiliriz. üç bölü beşi arkadaşlar iki ile genişlettiğimizde ne olur? iki kere üç altı, paydamız on olur. Zaten biraz önceki gibi yaptığımızda ne yapıyoruz? Basit bir kesirdir. Sıfır kısmı, tam sayı kısmı yok. Buraya sıfır yazıyoruz tam sayı kısmına. sıfır yazdık. Payda da bir ta-, on var. Yani birin yanında bir tane basamak, bir tane sıfır olduğu için virgülün sağında bir basamak olacak demektir. Payımızdaki altı zaten bir basamaklıdır. sıfır virgül altı olarak da yazabiliriz. Yine aynı şekilde bulmuş olabiliriz. Ama e, soruda sizden bölerek yapın denirse bu şekilde bölerek de yazabilirsiniz arkadaşlar. Diğer örneğimizde hemen yapalım. Eksi bir bölü dört. Eksi kısmını öncelikle görmeyelim arkadaşlar. Onu sonra yazacağız. biri dörde böldüğümüzde bir de dört yok. O zaman sıfır tam.
sıfır yazıyoruz. sıfır kere vardır. Virgül yazıyoruz. Virgülü yazdıktan sonra birin yanına sıfır ekleyebiliriz. onda dört iki defa, sekiz kere, ondan sekizi çıkardığımızda iki. Buraya bir kere virgül yazdıktan sonra arkadaşlar bu kalanların yanına sıfır ekleyebiliriz her seferinde. ikinin yanına sıfır ekliyoruz. yirmide dört, beş defa, beş kere dört yirmi. Kalanımız sıfır olana kadar yapıyoruz. sıfır virgül yirmi beş olarak, tabi eksi sıfır virgül yirmi beş olarak bunu yazabiliriz. Diğer şekilde yapsaydık arkadaşlar genişleterek nasıl yapacaktık? Eksi bir bölü dördü yirmi beş ile genişletirsek paydamız yüz olur. Eksi payımız yirmi beş olur. beş, yirmi beş ile biri çarptığımızda paydamız yüz olur. O da eşittir. Eksiği yazıyoruz. Tam kısmımız yok. sıfır virgülümüzü yazıyoruz. Burada iki basamak var. Burada iki basamak olması gerekiyor. Ona dikkat ediyoruz. Pay kısmımıza bakıyoruz. Zaten yirmi beş iki basamaklı. Eksi sıfır bölü virgül yirmi beş olarak yazarız. Yine aynı sonucu bulmuş olduk. Eğer sizden sorularda, sınavlarda bölerek yapın diye gö- sorulursa biraz önce yaptığımız gibi yapabilirsiniz. Ben her iki şekilde de size gösterdim. Yine aynı sonucu buluruz arkadaşlar. Konumuza devirli ondalık gösterimle devam ediyoruz. Devirli sayıları geçen sene de görmüştük. Bu sene negatifleri de göreceğiz arkadaşlar. Bir rasyonel sayı ondalık gösterimi ile yazıldığında ondalık kısmındaki sayılar arkadaşlar belirli bir rakamdan sonra sonsuza kadar tekrar ediyorsa bu tür ondalık gösterimlere devirli ondalık gösterim denir. Tekrar eden bir ya da birden fazla olabilir arkadaşlar. Rakam veya rakamların üzerine devir çizgisi konularak gösterilir. Geçen sene de görmüştük arkadaşlar. Hemen bakalım örneklerimize. bir virgül dört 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 sonsuza kadar gidiyor demektir bu. dört devamlı tekrar ediyor. O nedenle ne yaparız arkadaşlar? Bunu kısa yoldan göstermek için devamlı yazmak yerine bir virgül tekrar eden sayı hangisi? dört. dördün üzerine devir çizgisi çiziyoruz. Bu bir virgül dört üstünde devir çizgisi zaten bu dördün sonsuza kadar devam ettiğini gösteriyor bize. Buraya baktığımızda arkadaşlar beş virgül yetmiş iki yetmiş iki yetmiş iki yetmiş ikiler devamlı yedi ve iki tekrar ediyor. O zaman bunu beş tam virgülümüzü yazıyoruz. Devir eden sayı hangisi? yetmiş iki. Her ikisi devir ettiği için bu şekilde gösterebiliriz arkadaşlar.
on sekiz virgül sıfır dokuz. Devir çizgisinin hangi kaç tane sayının üstünde olduğuna çok dikkat ediyoruz. Bakıyoruz arkadaşlar burada. Bunu da e, açılmış şekliyle yazacağız. Burada devir çizgimiz verilmiş. on sekiz virgül sıfır devrediyor mu? Çizgi bunun üstünde değil. O zaman sıfırımızı yazıyoruz. Sonra dokuz tekrar ettiği için bu, bu şekilde gider arkadaşlar. Bu şekilde yazılır. Eksi iki tam virgülden sonra on altımız var. on altının tam olarak üstünde devir çizgimiz. Eksi iki tam virgülden sonra on altı devam edecek. bir ve altı, yani bir ve altı, bir ve altı bu şekilde sonsuza kadar gider demektir bu. Burada arkadaşlar iki tane işlemimiz var. Devirli sayıları e, böldüğümüzde çıkabiliyor. on bir bölü üç. Mesela bunu yaptığımızda arkadaşlar on biri üçe böldüğümüzde on birde üç kaç defadır? üç. üç kere üç dokuz. Burada iki kalır. ikide üç var mı? Yok. O zaman buraya bir virgül yapıyoruz. ikinin yanına bir sıfır ekleyebiliriz. yirmide sıfır, üç kaç defadır? altı kere. altı kere üç on sekiz. Yine kalan iki oldu. Burada virgül attıktan sonra istediğimiz kadar sıfır yazabiliriz. Kalanın yanına. yirmide üç kaç defa? altı defa. altı kere üç on sekiz. Yine kaldı iki. Bu ne demektir? Bunun yanına yine iki yazdığımızda bu altı tekrar edecek. üç virgül bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bu da ne demektir? Kısa olarak hepsini yazmak yerine üç virgül altı, altının üstüne altı tekrar ettiği için devir çizgimizi yazıyoruz. Diğerine baktığımızda arkadaşlar on üç, eksi on üç bölü dokuz. Şöyle yapalım. İşareti daha sonra yazacağız. on üçte dokuz kaç defa vardır? bir. dokuz. Kalan dörttür arkadaşlar. dörtte dokuz var mı? Yok. O zaman buraya virgül yazıyoruz. Buraya bir sıfır ekliyoruz. kırkta dokuz kaç defa? dört defa. otuz altı. Kalan dört. Burada virgül olduktan sonra dörtte dokuz yok. Yine buraya sıfır ekleyebiliriz. kırkta dokuz kaç defa? dört defa. otuz altı. Yine kalan dört. Yine sıfır ekliyoruz. Buraya dört defa. otuz altı. Yine kalan dört. Yani bu dörtler sonsuza kadar gidecek. Eksi on üç bölü dokuzu bir virgül dört devir çizgisiyle yazabiliriz. Yani bunun cevabı eksi işaretimizi de unutmuyoruz arkadaşlar. Eksi bir tam virgülden sonra dört, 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 bu sonsuza kadar dörtler devam ediyor. O da yani eşittir. Eksi bir, dördün üstüne kes, devir çizgimizi yazdığımız zaman eksi on üç bölü dokuz buna eşittir demektir arkadaşlar. Tekrar eden sayılara devir çizgisinin hangi sayıların üstünde olduğuna çok dikkat ediyoruz. Devirli ondalık gösterimleri rasyonel sayıya dönüştürme. Şimdi bu bunun tersi arkadaşlar. Bununla ilgili bir formülümüz var. Bu formülü ezberlemeniz gerekecek. Örneklerle göreceğiz zaten. Arkadaşlar formülümüz nasıl? Bir rasyonel sayımız var. Kesir çizgimiz var. Üstte bize verilen virgüle bakmaksızın, virgüle bakmaksızın, virgülü hiç göz önünde bulundurmaksızın kesir çizgisinin üstüne pay kısmına yani sayının tamamını yazıyoruz. Sayının tamamından devretmeyen kısmını çıkarıyoruz. Bölü de devreden kısım kadar, yalnız e, virgülden sonrası için geçerli bu. Payda kısmına devreden rakam kadar dokuz, yani mesela burada bir tane var, bir tane dokuz. Devretmeyen rakam kadar sıfır ekliyoruz. Bu payda kısmı yalnız virgülden sonrası için geçerli. Biraz kafanız karışmış olabilir. Hemen örneklerle yapalım. Şimdi iki virgül beş, burada devir çizgisi var. Kesir çizgimizi yazalım. Virgüle bakmaksızın üst kısma neyi yazıyoruz arkadaşlar? Sayının tamamını, yani yirmi beş gibi yazıyoruz. yirmi beş. Üstte yazdığımız bu. Virgüle bakmaksızın sayının tamamını yazıyoruz. Eksi diyoruz. Devretmeyen kısım. Burada devretmeyen kısım hangisi arkadaşlar? Sadece iki var. iki. Bölü diyoruz. Altına alt kısmı yazarken arkadaşlar bu tam kısmını görmüyoruz. Virgülün sağ tarafı sadece. Virgülün sağında sadece ne var? Bir tane devreden sayı var. Devreden rakam kadar dokuz koyuyoruz. Yani dokuz yazıyoruz. Devretmeyen rakam virgülün sağında yok. O zaman burası yirmi beşten ikiyi çıkardığımızda yirmi üç bölü dokuz olarak yazabiliriz arkadaşlar bunu. Üst tarafa virgülü görmeksizin bu verilen sayının tamamını yazıyoruz arkadaşlar. yirmi beş yazdık onun için. Virgülü görmüyoruz. Eksi diyoruz. Yine bu sayıdaki devretmeyen kısmı yazıyoruz. Burada iki olduğu için iki yazdık. Payda kısmına ise arkadaşlar yazarken sadece virgülün sağ tarafını alıyoruz ve burada devreden sayı kadar dokuz, eğer devretmeyen bir sayı da olsaydı o kadar da sıfır yazacaktık. Hemen diğer örneklerimizi yapalım. sekiz virgül on dokuz, dokuzun üstünde devir çizgisi var. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Sayıyı virgül yokmuş gibi yazıyoruz. Yani sekiz yüz on dokuz yazacağız. Eksi diyeceğiz üst tarafta. Devir etmeyen kısım hangisi arkadaşlar? Bir tek dokuzun üstünde devir çizgisi olduğuna göre sekiz ile biri yani seksen bir gibi yazacağız. Alt kısma ise yazarken sadece virgülün sağındakileri göz önüne alacağız. Devreden sayı kadar dokuz yazacağız. Burada bir tane var. dokuz yazıyoruz. Bir de devretmeyen sayı var. Onun kadar da yani bir tane olduğuna göre sıfır yazacağız. Bunun sonucu arkadaşlar sekiz yüz on dokuzdan seksen biri çıkarıp paydada da doksan yazıyor olacak. sekiz yüz on dokuzdan seksen biri çıkardığımızda arkadaşlar ne yapar? yedi yüz otuz sekiz bölü doksan. Eğer sizden bu şekilde de bırakabilirsiniz veya sadeleştirme istenirse arkadaşlar sadeleştirme yapılabiliyor mu ona da bakabiliriz. Ee, buna baktığımızda her ikisi de dokuza bölünür. Bölünebilme kurallarını geçen sene öğrenmiştik. Bakıyoruz nereden anladık hemen. yedi, üç daha on, e, rakamlar toplamı sekiz daha on sekiz, dokuzun katı ise dokuza bölünebilir demektir bu. İşlemi yaptığımızda sadeleştirirsek arkadaşlar üst tarafı sadeleştirdiğimizde dokuza bölersek seksen iki olur. doksanı da dokuza böldüğümüzde on olur. Hatta daha da sadeleştirip e, iki, kırk bir bölü beş olarak da yazabiliriz arkadaşlar. iki ile de sadeleştirip bunu. Soruda sizden ne şekilde isteniyorsa o şekilde yapabilirsiniz. En sade şekilde denirse mesela bu şekilde yazılabilir bu. Hemen diğerlerine bakalım arkadaşlar. bir virgül iki yüz otuz dört var burada. Bir tam. otuz dördün üzerinde devir çizgisi var. Hemen buna bakalım arkadaşlar. Şimdi az önce öğrendik. Tama-, sayının tamamı nedir? bin iki yüz otuz dört. Sayının üst kısmı yazarken virgülü göz önünde bulundurmuyoruz. Yokmuş gibi davranıyoruz. bin iki yüz otuz dört ilk önce bunu yazıyoruz. Sonra eksi diyoruz. Sayının devirsiz kısmını yazıyoruz. Bakıyoruz devir, devir çizgisi bir ile ikinin üstünde yok. O zaman on iki olarak yazacağız. Alt kısma geçtiğimizde ne yapıyoruz? Sadece virgülün sağına bakıyoruz. Devreden rakam sayısı kadar dokuz yazıyoruz. Burada iki sayının üstünde devir çizgisi olduğu için iki tane dokuz yazacağız. Bunun yanına bir de bakıyoruz devretmeyen de var virgülün sağında. Bir tane var. O zaman bir tane de sıfır yazacağız. İşlemi yaptığımızda bin iki yüz otuz dörtten on ikiyi çıkaracağız. bin iki yüz yirmi iki bölü dokuz yüz doksan olarak yazarız. Bunu da arkadaşlar iki ile isterseniz sadeleştirebiliriz. altı yüz on bir bölü ikiye böldüğümüzde dört yüz doksan beş olarak sadeleştirmiş olarak da bulabiliriz. Şimdi diğerini yapalım arkadaşlar. altı tam yüzde kırk iki, kırk ikinin üstünde devir çizgisi var. İlk önce virgül yokmuş gibi yazıyoruz. altı yüz kırk iki olarak yazıyoruz bunu. Eksi diyoruz. Devretmeyen kısmı yazıyoruz. Burada hangisi var? altı var. Üstünde devir çizgisi olmayan alta ise yazarken ne yapıyoruz? Sadece virgülün sağına bakıyoruz. Devreden kadar dokuz yazıyoruz. Yani bir, iki tane sayının üstünde devir çizgisi olduğu için iki tane dokuz yazacağız buraya. Devretmeyen kısım var mı sağda? Yok. sıfır yazmamıza gerek yok. Eşittir diyoruz. altı yüz kırk ikiden altıyı çıkardığımızda altı yüz otuz altı buluyoruz. Paydamız doksan dokuz. Bunu da arkadaşlar istersek bu şekilde bırakabiliriz. Bakıyoruz, e, kaçla sadeleştirebiliriz? üç ile sadeleştirdiğimizde her iki tarafı da payda paydayı da üçe böldüğümüzde ne yapar? Burası iki yüz on iki, üçe böldüğümüzde burası da otuz üç olur. Sadeleştirmek istersek de bu şekilde yazabiliriz. Bununla ilgili birkaç tane örnek yaparak daha da iyi anlayabilirsiniz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bu formülü ezberleyiniz lütfen. Üst tarafa virgüle bakmaksızın sayının tamamını yazıyoruz. Eksi diyoruz. Devir etmeyen kısmını çıkarıyoruz. Alta da virgülün sağında devreden rakam kadar dokuz, devretmeyen rakam kadar sıfır yazıyoruz. Daha sonra istersek sadeleştiriyoruz. Konumuz burada sona erdi. Diğer derslerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.